Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili Başak Burçları için kahve falımızı kapattım. Şimdi iki bin yirmi iki yılı ile ilgili bakalım kahve falımızda neler çıkacak. Ee, sevgili Başak Burçları titiz, detaycı, dürüst, çalışkan, e, sevdikleri için her türlü çaba gösterebilecek e, burçlarsınız, burçsunuz. E, gerçekten de Başak Burçlarını çok seviyorum. Her seferinde de videolarımda söylüyorum. Çünkü ben de Yengeç burcuyum. Su grubuyla toprak grubu her zaman iyi anlaşır. Ee, bakalım iki bin yirmi iki yılında falınıza neler çıkacak. Ee, şimdi kendiniz için ya da başka bir Başak Burcu için de niyet edip dinleyebilirsiniz bu falı. Ee, bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Ee, bildirimleri de açarsanız yüzlerce video var kanalımda. Ee, onlardan da haberdar olursunuz günlük yüklediklerimle ilgili. Ee, herhangi bir şey için niyet edip o videolarımdan bir tanesini de dinleyebilirsiniz. Sizin enerjinize kalmış olur. Ve videolarımı gerçekten beğeniyorsanız beğene basarak, yorum yaparak beni desteklerseniz sevinirim. Şimdi bakalım sevgili Başak Burçları'nın falında neler çıkacak. Hemen şöyle bir açalım. Bakın şöyle çok hızlı bir yol, çok hızlı bir plan ya da dışarıda uzak bir yola gidebilirsiniz. Yani yılın başında çok hızlı bir şekilde bir kararla birlikte uzak bir yere gidebilirsiniz. Bir seyahatiniz olabilir ya da böyle uzun vadeli hızlı bir plan yapabilirsiniz gibi. Yılın başına böyle biraz karamsar başlar gibi olacaksınız. Hani böyle acabalar olacak kafanızda, soru işaretleri, ama açılacak yakın bir zamanda, hem de çok beklemeden açılacak. Bakın böyle çevireyim, sizler de bir görün. Çok yoğun, çok hareketli bir fal bu. Yani baya baya kalabalık, çok yoğun şeylerin yaşanacağı bir yıl. Şuradan başlayabiliriz. Bakın burada karşılıklı iki insan burun buruna vermiş bir şey konuşuyorlar. Burada biraz inatçılık da var. Yani biriyle bu yıl içerisinde böyle çok ciddi konuşmalar yapacaksınız. Hani bu aileden biri olabilir ya da çok önemsediğiniz biri, partneriniz olabilir. Bir konuda bir uzlaşma var. İnatlaşıyorsunuz, sanki bir sorun var, bir bir şey var sanki, ama sanki bu yıl onun çözüm yılı gibi olacak. E, derseniz ki öyle biri yok, belki hayatınıza öyle biri girecek, bir partner, bir yalnızsanız özellikle yalnızlar için. E, bu kişiyle biraz didişebilirsiniz ilk başta. Yani hani böyle bir uzlaşamadığınız bir konu olabilir ve ama bu konu bu yıl içerisinde çözülecek bir uzlaşma konuşmaları, ama böyle hani herkes burnunun dikine gidiyor, biraz kaldırmış, biraz e, bir gergin ortam varmış da bu çözülecekmiş gibi çıkmış. Şimdi bakalım başka neler çıkmış. E, şurada böyle bakın, böyle salyangoz gibi bir şey çıkmış. Böyle sırtına evine almış gidiyor. Bir şey ya, ya salyangoz aslında yavaş ilerleyen bir şeydir ya. E, bir konuda Bir şey çok istiyorsunuz ama çok hızlı olabilecek bir şey değil bu. Yani hani ev istiyorsunuz ama zaten birikim için biraz zamana ihtiyacınız var. Ya da işte bu işten ayrılmak istiyorsunuz, bu ortamdan biraz uzaklaşmak istiyorsunuz ama sanki ağır olabileceğini de bildiğiniz bir konu var. Ama hani Başak Burçlarının da zaten en büyük özelliği şeydir ya, planlı hareket eder. Detaylarıyla her şeyi çok ince ayrıntısına kadar düşünür, planlar ve onu hayata geçirir. Yavaş olması da sorun yoktur ama eksiksiz, muntazam olur ve gerçekten hayata geçirebilir. Bu kapasite var. Bende yok diyorsanız bence var. Sadece hayata e, o, o duyguyu, o şeyinizi keşfetmemiş olabilirsiniz, yönünüzü. E, bir planınız olacak. Hani yılın tamamına belki de e, yansıyacak bu, yavaş yavaş olacak ama kesinlikle olacak. Hani böyle bu biraz e, uzun soluklu olabilecek, e, hemen olmayacak ama kesinlikle de yapacağınız bir hareket olacak. E, üç kişi bakın bir yere gideceksiniz. Biraz hane ya da bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak gibi çalışıyorsanız iş arkadaşlarınızdan böyle üç kişi işten ayrılıp daha ferah bir işe geçebilirsiniz. Bakın böyle çok aydınlık, daha farklı bir yöne gidiyor. Aile içerisinde üç kişi e, ev değişikliği yapabilirsiniz, şehir değişikliği yapabilirsiniz, bir mekan değişikliği olabilir sizin için bir dönem, yılın bir dönemi ama kesinlikle çok ferah olacak. Üç kişi, üç arkadaş olabilir. E, gittiğiniz her ne olursa o ortam çok e, size iyi gelecek. Çünkü e, uzaklaşmaya ihtiyacınız var ama sanki tek başınıza değil. Zaten Başak Burçları tek başına planlar yapmaz. Ailesi adına da planlar yapıp sorumlulukları alabilen bir burç. Büyük ihtimalle etrafınızdakilerle birlikte organize olacaksınız. Ee, şurada bakın böyle bir sahneye çıkmış sanki şarkı söyleyen bir insan var şurada. Ee, bu yıl böyle hani, hani bu biraz star ışığı var sanki burada. Ee, bu yıl biraz parlayacaksınız bir konuda. Yani böyle resmen e, sahneye çıkıp şarkı söyleyen biri, yani kendinizi göstereceksiniz bir konuda. Kimisi eğitim konusunda gerçekten büyük başarılar elde edebilirsiniz ve gerçekten yani yıldızınız parlayabilir. Ee, belki de e, sağlıkla ilgili çok güzel artık e, güzel şeyler olacak. İşte kilo vermek istiyorsunuz, spor yapmak istiyorsunuz, bir şeyler. E, bunu başaracaksınız, kendinizi göstereceksiniz. İlişkiniz konusunda olabilir. E, kariyer anlamında kesinlikle olabilir ama kesinlikle bu yıl e, kendinizi gösterdiğiniz bir yıl olacak. Kişiye göre değişir tabii bu durum. Kesinlikle ve kesinlikle böyle sahneye çıkıp şarkı söylüyor. Yani hem çok mutlusunuz, çok keyiflisiniz ve bunu herkese göstereceksiniz. Belki de gücünüzü, yaptığınız şeyi etrafınızdakilere göstereceksiniz gibi. Ee, bakın şurada bir kişiye arkanızı dönüyorsunuz. Burada da böyle elini çenesine koymuş biri var. Arkanızdan bakıyor ve düşünüyor, üzülüyor. Ee, bir kişiyi de kesinlikle arkanızda bırakacaksınız bu yıl içerisinde. Ee, bu ille partner anlamında değil ama e, miladını doldurmuş bir arkadaşlık olabilir ama bazen akrabalık da, hani kan bağının olması ille bir ömür o insanla çok iyi anlaşmak anlamına gelmiyor. Ben inanmıyorum. Bazen uzaktan kan bağı olmayan bir insanla çok samimi kardeş gibi de olabiliyoruz.
E, belki bu uzaktan bir akrabanız da olabilir. Size yanlış yapan bir insana çok net bir şekilde e, artık böyle araya bir duvar örüp kesinlikle bir sınır çekip uzaklaşacaksınız. E, size iyi gelmeyen, size psikolojik olarak belki zarar veren, sizi belki motivasyon olarak hani böyle demotive eden, sizi düşüren enerjisel olarak biri de olabilir. Bu kişiyi artık hayatınızda istemeyeceksiniz. O da böyle anlam veremeyecek, böyle eli çenesinde düşünecek, nasıl, neden olduğunu anlamayacak. Aslında bazı insanlar yaptığı hataların da farkında değildir ya. Bu kişi anlamayacak, anlamıyor da zaten. O yüzden belki vazgeçeceksiniz. Çünkü Başak Burçları mantıklı hareket eden insanlar. E, duygusal bir yere kadar eder ama genelde mantığıyla hareket eder. Sonuç olarak mantığı onun son kararı verir. Hayatınızdan böyle bir kişiyi e, geride bırakarak yola devam edeceksiniz yıl içerisinde. Bakalım başka neler çıkmış. E, burada bir balık ve yanında bir e, harfler çıkmış. Şurada e, görebiliyor musunuz? Altta. Şöyle altta bir balık ve harfler. E, kısmetli bir şeyiniz olacak. Bir kısmet, bu nasip. Yalnız birisi için biriyle tanışmak olabilir bu yıl içerisinde. İsmindeki baş harfler şöyle E, S, E, İ harfi var. Üç harf çıkmış. Yani bu yalnızlar için kesinlikle isminde veya soy isminde bu harfler olan biriyle e, tanışabilirsiniz. Hani sanki böyle hanenin hemen ortasında değil ama e, böyle dördüncü, beşinci ayı gibi diyebilirim. E, bir rakam da çıkmış çünkü dört gibi de ama böyle hani tam da böyle hane kısmında çıkmadığı için dört beş ay sonra belki hayatınıza girecek bir insan olabilir. Bu, e, bu insan size kısmet, yani ya doğru kişi olacak ya da size çok şeyler katacak. Bazen ilişkileriyle ömür boyu sürmek zorunda kalmıyor ama hani iki üç yıl birlikte olabilirsiniz. Size çok güzel katkılar sağlayabilir. E, miladı dolunca bazı ilişkiler biter. Bitmesi gerekiyorsa ben e, çok üzülmemek gerektiğini düşünüyorum. Eğer sizin olsaydı, gerçekten sizinle olmak isteseydi ya da kaderiniz, kısmetiniz olsaydı kesinlikle ne olur ederdi? E, bütün hatalar üstü örtülür, sizin yanınızda kalmayı seçerdi ama gidiyorsa ya da siz gidiyorsanız artık miladı dolmuştur ve o kadar olması gerekiyordur. Bence üzülmemek gerekir. Zaten Başak Burçları, ama Başak Burçları da burçlar içerisinde şeydir yani sevdiğim ölene kadar seven ve hiç unutamayan tek burç diye geçiyor Başak Burcu. Hani e, öyle de bir durumunuz var sizin gerçi. E, bakalım başka neler var. E, şurada bir insan var, sürekli sizi düşünüyor. Yani bu uzaktan ve geçmişten ya da gelen, ya çok uzaklarda bu insan ya da geçmişinizde uzun geç, yani böyle bayağı bir üstünden geçmiş, belki en az iki üç yıl geçmiş biri var. Bu kişiyle aniden bu yıl içerisinde karşılaşacaksınız. Tekrardan bir araya gelmek, belki okul arkadaşınız, belki eski sevgiliniz, belki eski bir komşunuz olabilir ama bu kişiyle böyle bir araya geleceksiniz. Bu kişinin aklında çok güzel fikirleri var. Böyle kafası kocaman çıkmış. Belki bir vizyon katacak size, bir bakış açınızı değiştirecek. Bazen öyledir ya, bir, bir sohbet ederiz, bir insanın bir saatlik sohbeti bile bize artı katar.
Ben çok severim öyle insanları. Hani vizyonumu genişletebilen, keyif aldığım sohbetler beni çok mutlu eder ama böyle boş muhabbetlerde bir o kadar hani zaman kaybı gibi gelir. Ama bazen eğlenmek için, eğlenmek boş değildir kesinlikle ayrıca da. Ee, hani böyle çok saçma şeyler konuşulunca falan böyle demotive oluyorum. Ama böyle hep olumlu konuşmak, pozitif yaklaşmak, insanın hayatında her şey olabilir. Sağlık sorunu yaşayabilirsiniz, maddi sorunlar yaşayabilirsiniz ama önemli olan o konudan nasıl sıyrılabileceğiniz, hani olumlu, pozitif, doğru yola doğru yönlendiren insanlar olsun hayatınızda. Bu kişi böyle biraz size fikirleriyle aydınlık katacak yolunuza. İyi gelecek. İnşallah doğru bir insan olsun. Sonra bir bakalım başka neler var. Sağlıkla ilgili bir haber bekliyorsunuz. Sanki siz belki de aileden biri. O kişi ayaklanacak. Çok güzel, temiz bir sağlık haberi çıkmış. Sanki böyle bir konuda uzun zamandır sınanan bir kişi var etrafınızda, sağlıkla ilgili sıkıntı, problem yaşıyor gibi. Bu kişi bu, bu yıl içerisinde böyle ayağa kalkacak, güzel e, haberlerini alacaksınız. Bu da sizi mutlu edecek gibi çıkmış. E, bakalım başka neler çıkmış. Bence güzel bir yıl. Yani böyle biraz e, böyle etrafınız tamamen her konuda bir aydınlık yaşayacaksınız. Böyle tamamen açıldı e, kahvenin etrafı. Bazı şeylere ilk başta karamsarlık yapıyor bile olsanız hani yılın başında, sanki böyle yılın ortasında yavaş yavaş ya da başından itibaren her konuda böyle puzzle puzzle güzellikler olacak hayatınızla ilgili. Biraz e, ferah bir yıl olacak. İnşallah da öyle olsun. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Hemen şöyle yavaş yavaş süzüyorum. Şurada sanki, ay elimle böldüm. Şurada bir insan vardı. Bakın şöyle e, bir iple sırtında kocaman bir yükü böyle bu tarafa doğru çekmeye çalışıyordu. Şurada böyle şöyle bir insandı, bozdum onu. E, ayakta duran böyle sırtına böyle ipi, ipi bağlamış kocaman bir yükü çekiyor. E, hayatınızda bir konu var. Hani böyle boyunuzdan büyük bir e, sorumluluk, bir ilişkiyle ilgili, işle ilgili. Tamam, çalışkandır Başak Burçları, gerçekten sorumlulukların çok farkındadır. Gerçekten boyundan büyük işleri de e, üstlenir, e, üstesinden de gelir ama e, bu yıl içerisinde böyle çok çok büyük bir sorumluluğu alıp çekiştireceksiniz ama yine alnınız dik çıkacaksınız bu işten. Yani ya bir ilişkide sürekli sorumluluğu karşı taraf size atıyor ama siz bunu tutup yani bu yıl böyle hiç belki de zorlanmadan üstesinden geleceksiniz. Çok ya da çok büyük bir iş başaracaksınız. Yani bu e, büyük bir sınavı kazanmak, büyük bir eğitimi bitirmek, gerçekten sağlıkla ilgili spor, diyetle hani böyle çok büyük bir kilo vermek anlamında olabilir.
E, kocaman bir şey başaracaksınız. Belki boyunuzdan büyük, hani maddi durumunuzun üstünde bir ev almak, araba almak, yatırım yapmak da olabilir ama e, büyük bir şey çekeceksiniz hayatınıza. Bu da sizin planlarınız ve doğru adımlar atmanız sayenizde olacak, sayesinde olacak. Kocaman bir şeyi sırtınızda götüreceksiniz. E, biri var etrafınızda, e, şöyle ayakta duruyor. E, bir şey böyle burnunu sanki böyle her sizle ilgili her şeyi çok fazla sokuyormuş gibi. Biraz meraklı bir insan. Başak burçları böyle çok meraklı insanları sevmez aslında. E, hayatınızda böyle bu kişi böyle çok da uzaklaştıramadığınız bir insan sanki. Ya iş ortamında ya arkadaş komşularınızın içerisinde ya da akraba, yakın akrabalarınızın içerisinde olabilir. Hani çok da uzaklaşa, uzaklaştıramıyorsunuz hayatınızda gibi. E, bu kişiyle böyle küçük bir tartışmanız olabilir ve e, artık bu kişiyi bu yıl içerisinde patlayabilirsiniz. Hani hayatıma artık e, müdahale etme, burnunu sokma deyip e, küçük böyle bir tartışmayla birlikte büyük rest çekebilirsiniz. Hani böyle çok büyük kavga çıkartmadan ama e, büyük bir rest. Yani artık size e, yapamayacağını, hani çizgilerinizi nasıl çizeceğinizi söyleyeceksiniz. Çünkü sizin çok canınızı sıkan artık böyle sürekli etrafınızda e, her şeyi didikleyen bir insan gibi çıkmış. Bakalım başka neler var. Bakın burada da yakın çevrenizde, bu sizle alakalı değil ama yakın çevrenizde bir insan böyle ayağa kalkmış, sanki böyle bir şey kaldırmış. Hani böyle madalyayı ya da böyle kupayı mı kaldırmak gibi bir şey kutlarız ya, böyle kupa alırız, bir şey kazanırız, zafer kazanırız gibi. Etrafınızda bir insan büyük bir başarı elde edecek. Bu sizi de mutlu edecek gerçi. Belki arkadaşınız, belki kuzeniniz olabilir, torun olabilir belki. Ama büyük bir kutlama, büyük bir zafer kazanacak. Bu kişi ya çok iyi bir üniversite kazanacak, ya çok büyük bir para kazanacak bir yerde yaptığı işle ilgili. Çok güzel bir şey olacak. Kutlamasını da hep birlikte kutlayacaksınız sanki bu insanın başarısını. Bakın böyle bir ağaç şeklinde çıkmış şöyle, yeşeren bir ağaç. Dediğim gibi siz zaten çok planlı hareket ettiğiniz için Başak Burçları isterse bir şeyi kafaya koyarsa yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Bir konuda böyle özellikle çalışan Başak Burçları için iş konusunda ilerleme söz konusu. Güzel gelişmeler olacak. Böyle her gününüz bir gün öncesinden daha iyi olacak. Hep bir adım ileriye gidecek gibi. Çok güzel bir gelişme olacak. İnşallah öyle olsun. Yine biz güzel olumlamalar yaparak bitirelim. Önemli olan ne istediğiniz, ne istediyseniz gerçek olur inşallah yeni yılda. Yine de güzel şeyler isteyelim ama harekete de geçelim. Sonuçta koskoca bir yıl var önümüzde. Her ne kadar hızlı geçiyor desek de bugün herhangi bir şeye başlarsanız altı ay sonra çok farklı noktada ya da yılın bittiğinde çok farklı noktada olabilirsiniz. E, kilo vermek istiyorsanız bugün harekete geçin.
Spor yapmak istiyorsanız bugün on dakikayla da olsa başlayın. Eğitimle ilgili bir konunuz varsa kalkın eğitim alın. İşinizi değiştirmek istiyorsanız daha çok yere müracaat edin. Ama iş konusunda, kariyer konusunda özellikle kendinizi geliştirin. Her gün aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemeyin. Einstein'ın dediği gibi. Elinizde bir ok var, her zaman hedefiniz olsun. Okunuzu nereye atacağınızı bilin. Çünkü hedef çok önemlidir. Yoksa üçe de beşe de yüze de vurabilir ama hayat şansa bırakılmaz. Muhakkak bir hedefiniz olsun. Bu hedefleri gerçekleştirebilecek en doğru burç Başak Burcu'dur. Çünkü hedef, plan, detay ve çalışkanlık konusunda en iyisiniz. Bu özelliklerinizi kullanmaya çalışın yeni yılda. Diliyorum her şey gönlünüzce olsun. Sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı, aşk dolu bir yıl olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.